Herkese selamlar, ben Doruk. Bildiğiniz gibi dün Mucize'ye büyük bir vurgun yapıldı ve 6. sezonla ilgili yeni bilgiler sızdırıldı. Aslında sızdırılmak istendi. Neden böyle dediğime birazdan değineceğim ancak videonun konusundan bahsetmeliyim. Bu videoda sızıntı spoilerları inceleyeceğiz. Ne yazık ki görsel kullanamıyorum çünkü bazı kendini bilmez arkadaşlar, bazı kendini bilmez arkadaşların sözünü dinleyerek çok fazla spam atabiliyorlar. Her ne kadar bu spamlar yersiz ve haksız olsa da YouTube bunlarla pek ilgilenmiyor. Ben de kanalımı riske atmak istemedim. Bu yüzden hiç görsel kullanmamak en iyisi. Ama illaki Doruk ben spoilerları görmek istiyorum derseniz Instagram hesabımı biliyorsunuz. Doruk_2404_. Oradan bana yazabilirsiniz. Ya da YouTube'a yazarak da bunları bulabilirsiniz. Sızdırılmak istendi demiştim. Peki neden? Hatırlarsanız 5. sezonda sızdırıldı. Ancak o zaman sızıntıların ardı arkası kesilmedi. Ancak bu sefer sadece jenerik, birkaç tane fotoğraf ve bir tane ses yayıldı, o kadar. Ben bu videoyu 25 Ağustos saat 2'de çekiyorum. Eğer kısa bir sürede daha fazla sızıntı gelmezse bilin ki Mucize'nin kendi yaptığı bir şeydir bu. Ve Mucize'nin aktifliğini tekrar toparlamaya çalışıyorlardır. Ki ben de öyle düşünüyorum. Yoksa Zack yeni şirketlerle birleşti, ismini değiştirdi. Miraculous Corp falan kuruldu. Yani böyle bir hata yapmazlar. Son olarak da uyarımı yapayım. Bu videoda spoiler yer almakta. Ancak izleme zevkinizi etki eder mi? İnanın bana gram etki etmez. Hazırsanız sizler için hazırladığım videoya geçelim. Öncelikle jeneriği inceleyeceğiz. Jenerik yeni bir müzik ve yeni bir temayla karşımıza çıkıyor. Yeni temamızın ismi Aşk ve Kahramanlık. Neden böyle dediğimi birazdan anlayacaksınız. Jeneriğin başında Marinette ve Adrien kendilerini tanıtırlar. Ardından el ele tutuşarak öpüşürler. Arkada da insanlar var ancak o insanların kim olduğu kalite korkunç olduğu için anlaşılmıyor. Devamında Tikki ve Plagg sahneye gelir. Tikki sahneyi bölerek Marinette'i Uğur Böceği'ne, Plagg da Adrien'i Kara Kedi'ye dönüştürür. Ardından Uğur Böceği'ni mucize kutusuna bakarken görmekteyiz. Mucize kutusunun üstüne dokunur ve mucize kutusundan mavi ışıklar çıkar. Bu ışıkların hakkında bir yazı okumuştum. Yazıya göre buradaki ışıklar kahramanları ifade ediyor. Yani hangi kahramanı çağırmak istiyorsa, yani o anki savaşta hangisi lazımsa o ışığa dokunarak onu çağırabiliyormuş. Bir nevi telsiz gibi. Sonraki sahnede kahramanların sivil kimliklerini görmekteyiz. Neredeyse tüm kahramanların sivil kimlikleri yenilenmiş. En bariz değişimler: Felix kısa kollu gömlek giymeye başlamış, Alya saçlarını kestirmiş, Rose da saç şeklini değiştirmiş ve Milan tulum giyiyor. Ardından Uğur Böceği kahramanların üzerine tıklayarak onları süper kahramana dönüştürüyor. Burada da bazı kahramanların yenilenmiş kostümlerini görüyoruz. Bazılarını söylemem gerekirse Minotrox'un boynuzları uzamış, Picella artık domuz kulaklarına sahip ve Bayan Tazı'da da kulaklar var. Ardından kahramanlar Kwami'lere dönüşür ve Kwami'ler Eyfel Kulesi'nin tepesine doğru uçarlar. Onları ellerini açmış bir karakter karşılar ve ardından sahne değişir. Sahnede net olarak iki tane karakterin yer aldığını görmekteyiz. Bunlar tahminimce Layla ve onun ortağı.
Zaten de yanlarında bir Akuma var. Yani bu kişilerin kim olduğunu az çok çıkarttık. Büyük ihtimal Chloe ve Layla. Ardından tüm kahramanların yuvarlak bir alanda toplandığını ve dışa doğru atladıklarını görmekteyiz. Sonra da mucize logosu çıkıyor ve jenerik bitiyor. Evet, görüntüler tost makinesiyle çekilmiş olduğu için bu kadar kalitesiz. Ancak yine de bazı şeyleri seçebildik ve bana kalırsa izlediğimiz en iyi jenerik bu jenerik olacak. Tüm bu spoilerların yanında iki tane de görsel var. Daha doğrusu görsel sızıntı. Bunlardan biri Marinette'in endişeli durduğu bir fotoğraf. Diğeri de Alya'nın kısa saçlarının gözüktüğü başka bir fotoğraf. Bunlar hakkında yorum yapmaya gerek yok. Bir de Alya ile Marinette'in render fotoğrafı var. Ancak daha fazla bilgi şu anlık elimizde yok. Buna rağmen elimde bu görüntülere ait mükemmel teoriler var. İsterseniz onların da videosunu çekebilirim. Yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Videoma like atarak, hype vererek ve kanalıma abone olarak daha fazla video ve daha sık video üretmemi sağlayabilirsiniz. Unutmayın ki hepiniz çok seviliyorsunuz.